Da acelesi var. Ulan memleketteki herkes de sadrazam. Fırat'ın Fırat'ın da acelesi varmış. Ya bir tane adam da çıkıp da benim zamanım rahat demiyor. Allah Allah. Nedir bu acelen? Ne oluyor?
Ama senin de senin de acelen var bak. Hızlı hızlı konuşuyorsun, bir yere yetişecekmişsin gibi.
Ben bir yere yetişmiyorum. Sana yetişeceğim diye bekliyoruz sultanım.
Ha.
Evet. Şimdi Fırat bir haber yaptı. Türkiye o gün bu haberi gördü, görmedi, o ayrı mesele. Ama haberin anlamı zaten gazetecilik budur. Not düşersin, bugüne gelir. O haberi gösterirken haberi anlatır mısın? Ha, bu arada haberi söyleyelim. Erzurum Belediye Başkanı hakkında bir haber. Bakın ne naneler var. Anlat abicim.
Şimdi şöyle, haber ne oldu dedin ya, bu ortada görünen belgeleri o zaman Kılıçdaroğlu grup toplantısında gösterdi. Yani hepsini aldı o dönem bütün yayınladığımız bütün belgeleri o zaman grup toplantısında gösterdi. Şimdi Kartal'da bu yıllar önce iki bin on dokuz yılında bir bina yıkıldı. Zaten e, yirmi, yirmi bir vatandaş da orada yaşamını yitirdi. O zaman bu bina ile ilgili bina yıkıldıktan hemen sonra Kartal'daki bina, herkes o dönem Yeşilyurt olduğu için, yani bina adı Yeşilyurt olduğu için Yeşilyurt Apartmanı, bütün özellikle AK Parti'ye ait medya Hüsnü Yeşilyurt. Ee, o zaman Kartal Belediyesi'nde yardımcı görevindeydi. Belediye Başkan Yardımcısı görevindeydi yanlış değilsem. Ee, Hüsnü Yeşilyurt'a ait olduğunu ve ruhsatın da Hüsnü Yeşilyurt tarafından verildiğini söylediler. Biz de belediyeye gittik. Onur'la birlikte, Onur Dalar'la birlikte. O zaman Artı'daydık, Artı Gerçek'te. Belediyeye gittik. Kartal Belediyesi'ne ve işi sorduk. Ya bu hani bu imar izinleri ne zaman verilmiş diye. Sonra bize bütün tapu kayıtlarını verdiler. Yani o dönem işte bütün izinler, imar izinleri ne zaman yapılmış, e, neydirmiş, bütün tamamını bize o dönem verdiler. Sonra biz bir baktık ki araştırdık. Şimdi bu bina yapılırken yani kırk üç kişinin yaşadığı bir bina. O zaman bunun binanın üç katının bize kaçak olduğunu söylediler. Yapıldıktan sonra kaçak olduğunu söylediler. Bak,
Belediye söylüyor değil mi bunu resmi?
tabii tabii zaten az önce Ali'nin de ilk yayınladığı belge vardı ya. O belgede de zaten vergi beyanı yapıldığı dönem.
Hı.
Bak bu belge, işte bu yıl yıl bütün belgeleri biz toparladık. Yani bin dokuz yüz doksan dörtten geldik. Ta ki iki bin, bak bu çok önemliydi bu. Yani iki bin on dokuzda e, bu yıkılma olduğu gün bile vergi beyanı yapmışlar. Yani hızlıca alelacele belediyede işlem yapmışlar. E, sonraki geçmiş kayıtları toparlamak adına. Sorduk, bütün belgeler e, Mehmet Sekmen'e çıktı. Yani Mehmet Sekmen,
Ali alta yazsana Mehmet şey Erzurum Belediye Başkanı'nın skandalı diye. Millet görsün ne olduğunu anlasın. Evet.
o zaman Mehmet Sekmen'e ait çıktı. Yani Mehmet Sekmen o dönem üç katlı olduğu bilinen, yani üç katlı bir, üç katı kaçak olduğu bilinen binaya E, o zaman imar vermiş. Yani bugün bizim işte tartıştığımız bu e, işte vergi affı e, ya da bu kaçak yapıları kurtarmak için ortaya atılan bir yalan var ya. İşte bu yalanı yıllar önce bir şekilde kendi yakınlarına ya da o binanın kendisine vermişler. Sonra tabii herkes şeyin derdine düştü. Yani işte kaçak kolon aşağıda bir yer vardı çünkü. Bodrum katında bir işletme vardı ve o işletmenin burayı yık, e, kolonları kestiğini, o yüzden binanın çöktüğünü söyledi. Ben Mehmet Sekmen'e ulaştım. O dönem aradım. Yani hemen aynı gün, haberle yap, haberi yaptığımız aynı gün. O zaman Mehmet Sekmen'e ulaştım. Ya dedim ki Mehmet Bey, ya böyle böyle bir iddia var. Hani sizin sekiz katlı Yeşilyurt apartmanına e, zamanında imar izni verdiğiniz e, söyleniyor, iddia ediliyor dedim. Ya olur mu öyle şey? Ben o orayla ilgili hiçbir zaman izin vermedim dedi. Tabii önümde belge vardı. Kendi imzası vardı. Ben de sordum yani sizin döneminize denk geliyor. Yani sizin burada belediye başkanı olduğunuz döneme denk geliyor dedim. O da şaşırdı tabii, biz belgelere normalde belediyenin arşivinde, yani düşünsene doksan yılından kalan belgeleri kim kimsenin çıkarmayacağını düşünmüştür büyük ihtimal. Ondan sonra zaten bize bağırdı, çağırdı, telefonu kapattı. Yani bize iftira atıyorsunuz falan. Fakat çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben az önce Ali'ye de gönderdim. Ee, bin dokuz yüz, hemen bak Hürriyet'in arşivinden okuyorum. O zaman haber yapmıştık biz. otuz bir Mart bin dokuz yüz doksan sekizde e, F P'li Kartal Belediye Başkanı görevden alındı diye bir haber var. E, Ali'ye gönderdim onu, yani o ekranı bulabilirse.
Hı hı.
O zaman Mehmet, Mehmet Sekmen İçişleri Bakanı, o zaman Murat Başesgioğlu tarafından görevden alındı.
Verdi.
Bak görevden <laughs> alınma, alınmasının hemen ardından müfettiş bir rapor yayınlıyor. Ve müfettiş raporunda Mehmet Sekmen'le ilgili çok çok önemli iddialar var. Yani ben bugün Sekmen'i tartışıyoruz ya. Çünkü bu, bu Türkiye'de şöyle bir şey var. Eğer bir insan iktidara sırtını dayayıp, yani dünkü mesela bir yere götürüp belediye otobüsü dikiyorsa, bir iş yapıyorsa, sertleşiyorsa, agresifleşiyorsa bunun altında bir iş var. Yani bugün daha çok ben yaslanmalıyım, daha çok ben öne atılmalıyım diyorsa biri bir iş yapmıştır, bir şey yapmıştır yani. O dönem müfettiş raporunda ne kadar Mehmet Sekmen ben aklandım dese de müfettiş raporunda Ömerli Su Havzası başta olmak üzere diyor kaçak yapılaşmayı teşvik etmek, gerekli yıkımları yapmamak ve yetkisi olmadığı halde bazı kuruluşlara bağış toplatmak. Şimdi o zaman Milli Gençlik Vakfı Kartal'da yöneticilik yapanların tamamına kendisi o dönem, o dönem bir sürü iş yaptı. Vergi afları yaptı, belediyenin hizmetlerini kullandırdı, belediye araçlarını verdi, e, uygulaması gereken mahkeme kararlarını uygulatmadı ve o dönemde işte İçişleri Bakanlığı tarafından göz, e, görevden alındı. Düşün bak doksan sekiz.
Geçiyor, yıllar geçiyor. iki bin on dokuz onun imza attığı ve vergi e, affettiği bir bina e, iki bin on dokuz yılında yıkıldı ve yirmi bir insan öldü. Peki ne oldu? Vatandaşlar girsin Google'dan araştırsınlar. O yargılamada ne oldu? Düşünsene Enver abi, biz bugün Hatay'ı tartışıyoruz değil mi? Maraş'ı tartışıyoruz. Ne oldu? Deprem oldu. Ya deprem olmadan Kartal'da durup dururken akşam üzeri bir bina çöktü. sekiz katlı bir bina. yirmi bir insan hayatını kaybetti. Dava açıldı, yargılama yapıldı. Çoluk çocuk günlerce orada arama kurtarma çalışmaları devam etti. Düşünsene deprem olmamış ya. Ve bir sorumlunun istifa etmesini geçtim. Görevde bulunan Mehmet Sekmen dokunulmazlığı bile olmayan bir insan hakkında soruşturma bile açılmadı. O zaman da işte yandaş medya çarpıttı, e, işi Cumhuriyet Halk Partisi'ne götürdü. Cumhuriyet Halk Partisi suçluysa elbette o, o da tutuklanacak da.
Ama ne alakası var ki burada? Hiç alakası yok.
Evet. Tabii ve onun üstüne hani bir de bize bağırıp çağırdı o dönem. Yani biz <laughs> aradığımızda e, yani bu, bu işler bugün Mehmet Sekmen'in hani bu kadar agresifleşmesinin altında e, büyük ihtimal yani belediye baş, belediye seçimleri yaklaşıyor. E, önümüzdeki yıl belediye seçimleri. Tekrar yer kazanmak için son hamle. Başka da hamlesi kalmadı herhalde.
Ben, ben, ben daha başka bir şey düşünüyorum. Ee, eğer bir iktidar değişimi olursa bu tür e, davaların yeniden gündeme gelmesi ve dolayısıyla geniş çaplı yargılamaların da yapılabilmesi. Nasıl biz diyoruz ki Hatay'da belediye başkanının kim olduğu önemli değil, çık hesap ver. Bunun aynısı Türkiye'deki herkes için geçerli.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz bence bu işler buralara da geliyor. Kraldan çok kralcılık da oluyor. Ama çünkü sırtında bir bagaj var, yük var, siyasi yük var, suç var.
Evet, yani bugün işte e, kendisi zaten hani kendisinin siyasi geçmişi zaten ortada. Ama dünkü o provokasyon e, ilginç bir provokasyon. Yani bölgeyi bilen bilir. E, Erzurum gibi bir yerde bu provokasyonu denememeleri gerekiyordu. Buna izin vermemeleri gerekiyordu. Yani bırakın bütün sorun.
Sinir, sinir ucu çünkü.
Çok yani buna buna hiç gerek yoktu ve hani dün e, daha kötü bir tabloyla Türkiye karşılaşabilirdi. Buna gerek yok. Yani seçime sadece bir hafta kaldı. Erzurum'da yani bugün işte dün AK Parti mitingi İstanbul'daydı ve ne denildi biliyor musun? Bugün aslında biz herkes belki onu konuşacaktı. Herkes bugün İstanbul mitingini konuşacaktı. Ama düşünsene bugün İstanbul, o İstanbul seçimi bile şey İstanbul mitingini bile kimse konuşamadı. Ve herkes dün Erzurum'a yöneldi. Dün Erdoğan biz kazandık, açık ara öndeyiz. Açık ara öndeyse ve kazanıyorsa bir parti bu tarz işlere gerek yok.